En iyileridir. Bunu da özellikle.
Yalıkavakspor'un Avrupa Ligi yolundaki rakibi Macaristan'ın M T K Budapeşte takımı oldu. Geçen sezon E H F Avrupa Ligi'nde mücadele eden Yalıkavakspor yarı finale kadar yükselmiş. Yarı final ilk maçı öncesi takımda üç sporcu dışında herkesin koronavirüse yakalanması sebebiyle maç oynamadan elenmişti. Deniz'in Kızları geçen sezon E H F Avrupa Kupası'nda aldığı başarılı sonuçlardan sonra bu yıl Avrupa Kadınlar Ligi'ne katılmak için mücadele edecek. Avrupa Kadınlar Ligi'ne katılabilmek için yirmi iki takımla beraber üç turda mücadele edecek temsilcimiz, turu geçtiği takdirde ikinci turdan gelecek on üç takımdan birisiyle eşleşecek. Bu turu da geçerse Avrupa Kadınlar Ligi'nde grup maçlarında mücadele etme hakkını kazanacak. Yalıkavakspor'un Avrupa Ligi yolundaki rakibi Viyana'da çekilen kuranın ardından Macaristan'ın M T K Budapeşte takımı oldu. İlk maç on altı veya on yedi Ekim'de Bodrum'da, rövanş maçı da yirmi üç veya yirmi dört Ekim'de Macaristan'da oynanacak.